Yetiş ya Abdülkadir falan filan diyenler var. Belki bu Abdülkadir Geylani'nin bu işte uzaktan yakından alakası olmayabilir. Niye bunu söylüyoruz? İşte görüyoruz İsa Aleyhisselam ilah yapıyorlar. Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'la ilgili ayetler indirmeseydi biz mevcut bilgilerimizde İsa kendinin Tanrı olduğunu söylemiş, Allah'ın oğluyum demiş, milleti saptırmış derdik. Onun için bize düşen şey o insanların kendilerine inanç olarak belirledikleri şeylerdir. İşte mesela burada diyor ki Allah-u Teala kul söyle Udu'ullezîne za'amtum min dunihi, Allah'la sizin aranızda olduğunu zannettikleriniz var ya, onlara yalvarın bakalım. Fela yemlikûne keşfet durri ankum ve la tahvila. Yani sizin bir zararınızı gidermeye ya da başka tarafa çevirmeye güçleri yetmez. Allah kimseye böyle bir güç vermemiştir. Müşrik Allah'a ulaşamaz konumda düşünerek kendini daha çok yaklaştırsın diye araya aracılar koyuyor. Allah bunu da Zümer üçüncü ayette bildiriyor bize.
وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاء. Allah'la kendi aralarına, Allah'a kendilerinden daha yakın olduğunu düşündüğü bir takım varlıkları aracı olarak koyanlar var diyor Allah. Ve onlara sorulduğunda ne yapıyorsunuz siz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Mesela Mekke müşrikleri özelinde düşündüğümüz zaman onlar put yapıyorlar. Ama bu putlar melekleri simgeliyor. Onlara göre melekler de Allah'ın kızları. Diyorlar ki bizler Allah'a uzağız. Allah kim, biz kimiz? Bizim duamızı Allah kabul etmez. Dolayısıyla biz Allah'a ancak kızları vasıtasıyla daha çok yaklaşabiliriz. O amaçla melekleri sembolize eden putlar yapıyorlar. Ve diyorlar ki مَا نَعْبُدُهُمْ İlla liyukarribuna ilallahi zulfa. Ya niye bu putlara bir takım ibadetler yapıyoruz? Öyle yanlış falan anlamayın. Biz öyle zannettiğiniz gibi Allah'a falan inanmayan, Allah'ı devre dışı bırakan insanlar değiliz. Bizim bunlara bir takım ibadetler yapmamızın tek sebebi Allah'a bunlar bizi daha çok yaklaştırsınlar diye. O kadar. Yani görünüşte masum. Allah'a daha yakın olabilmek amacıyla şirk işliyor adam. Ama Allah Teala tabii böyle bir şeyi asla kabul etmiyor. Yani ben size uzak değilim ki diyor, bana aracısınız. Ben size her şeyinizden daha yakınım işte diyor ya. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. İnsanı biz yarattık ve ona nefsinin içinin ne fısıldadığını biz çok iyi biliriz. Niye? Çünkü وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona işte şah damarından veya sinir uçlarından neyse artık en yakın neyse insana ve ondan da daha yakınız diyor. Ondan da daha yakınsan eğer araya herhangi bir şey koyarsan ne olur? O yakınlığı tamamen bozmuş olursun. İşte müşrikler önce kendilerini Allah'a uzak biliyorlar. Siz Allah'ı kendinizden uzak bildiğiniz an tabiat boşluk kabul etmiyor. O arayı mutlaka birileri doldurur. Siz boş bırakmayacaksınız orayı. Boş bırakırsanız birisi put yapar koyar. Biri şeyh yapar koyar. Biri hoca yapar koyar. Biri tarikat lideri yapar koyar. Biri mezhep büyüğü yapar koyar. Biri parti lideri yapar koyar. Biri tuttuğun takımı koyar. Biri parayı koyar, biri makam mevkiyi, ama mutlaka oraya bir şeyler konur. Mekke müşrikleri de ne yapıyorlar? Araya putları koyuyorlar. Kendilerince Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye.